Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçülü, nefis bir kısır tarifi vermek istiyorum. Bu kısır tarifi gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle 2 su bardağı ince bulguru geniş bir kabın içerisine alıyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. İnce bulgurun üzerine bir tane orta boy rendelenmiş domatesi ekliyorum. Bu şekilde yaptığınızda gerçekten çok lezzetli oluyor. Varsa mutlaka domates ekleyin. Şöyle kaşıkla bir karıştıracağım ve üzerine 1 su bardağı kaynar su ekleyeceğim. Tekrar güzelce karıştıracağım ve üzerini kapatmadan bu şekilde bulgurun kabarmasını bekleyeceğim. Evet, bulgur kenarda kabarırken ben de salçalı, soğanlı sosunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tavanın içerisine 2 tane orta boy kuru soğanı doğradım. Üzerine 1 büyük çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 milim. Ocağın altını açıyorum ve soğanı kavurmaya başlıyorum. Bol soğanlı olursa çok daha güzel oluyor. O yüzden 2 tane orta boy kuru soğanı doğradım içerisine. Evet, soğan hafif şöyle 2-3 dakika kavrulduktan sonra 3-4 diş sarımsağı da yine küçük küçük olacak şekilde doğradım. Onu da içerisine ekledim. Sarımsak da çok güzel lezzet katıyor ve kavurmaya devam ediyorum. Soğan kavrulduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Biber salçası çok güzel lezzet veriyor. Mutlaka katmanızı tavsiye ederim. Ama yoksa tabii ki domates salçası da ekleyebilirsiniz onun yerine. Salçamızı da 1-2 dakika kavurduktan sonra son olarak baharatlarını ekliyorum. Pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, kuru nane ve isot ekledim. Miktarlarını damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben açıklama kısmına ne kadar eklediğimi yazacağım. Sizler miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, baharatlarla birlikte de şöyle birkaç tur çevirdikten sonra artık ocağın altını kapatacağım ve kenarda bekleteceğim. Ben de hemen kısırımızın yeşilliklerini doğramaya geçeceğim. 2-3 yaprak kıvırcığım var. 3-4 dal yeşil soğan ve bir tutam da maydanozum var. Öncelikle yeşil soğanımı ince ince olacak şekilde doğruyorum.
Yine 3-4 dal kıvırcığı da aynı şekilde ince ince doğruyorum. Ne kadar ince doğrarsanız içinde o kadar güzel görünecektir. Dilerseniz taze nane veya dereotu kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Sadece bu üçünü kullanıyorum yeşillik olarak. Evet, kenarda bekleyen hemen bulguruma bakıyorum. Gayet güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum salçalı sosumun tamamını döküyorum. Önce şöyle bir kaşıkla karıştırdıktan sonra elimle yoğuracağım. Yani elimle karıştıracağım. Bu şekilde daha güzel, daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün salçası, soğanı, yağı, baharatları her yere daha güzel ulaşıyor. O yüzden elime bir eldiven takıp bulguru çok ezmeden şöyle elimle havalandırarak güzelce karıştırıyorum. Ezmemek burada önemli. Evet, her tarafını eşit bir şekilde aynı rengi, aynı kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Bu arada yeşilliğini mutlaka soğuduktan sonra koyun. Sıcak koyarsanız yeşillik içinde ölecektir. O yüzden soğumasını bekleyin. Ben üzerine bir tane limonun suyunu sıktım. Sizler damak zevkinize göre miktarı çoğaltabilirsiniz. Daha ekşi seviyorsanız daha fazla da koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolusu da nar ekşisi ekledim. Ve tekrar elimle karıştırıyorum. Son olarak bulgurum tamamen soğuduktan sonra doğramış olduğum yeşillikleri de içerisine ekliyorum. Ve tekrar güzelce karıştıracağım. Bu arada biraz da tuz ilave ediyorum. Sizler damak zevkinize göre tuz takviyesini yapabilirsiniz. Bazıları kısırın içerisine domates ekliyor. Ben domates eklemiyorum. Sevmiyorum o şekilde ve sulandırdığını düşünüyorum. Sunum olarak sadece tabağın kenarlarına böyle ince ince dilimlenmiş domates koyacağım. Dileyen o şekilde yapabilir. Yani içine katmadan kenarına sunum olarak hazırlayabilir. Evet, tekrar bulguru çok sıkmadan, yeşillikleri öldürmeden elimle şöyle havalandırarak güzelce karıştırdım. Ve artık kısırım servis için hazır. Hemen servis tabağına alıyorum ve sunum için de hazırlayacağım. İnanılmaz lezzetli. Bu şekilde denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bol baharatlı, bol salçalı ve yeşillikli nefis oluyor gerçekten. Dileyen tabii ki baharat miktarını çoğaltabilir veya azaltabilir. Bu şekilde tam verdiğim ölçüde yaptığınızda gerçekten tadına doyamayacaksınız.
Evet, tabağıma aldım. Ben dediğim gibi ince ince dilimlenmiş domatesle ve salatalıkla süsledim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz eğer içine katmak istemiyorsanız. Evet, gördüğünüz gibi kısırımızın son hali bu şekilde. Hem lezzeti hem rengi hem görüntüsü çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bir de sizlere kısırımızın şöyle kıvamını daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam kıvamında çok lezzetli harika bir kısır hazırladık. Umarım sizler de bu tarifle dener ve memnun kalırsınız. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve destek olmak isterseniz beğeni tuşuna basmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok salata tarifi, meze tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalıma göz atmayı unutmayın. Tarifle alakalı aklınıza takılan sorular olursa onları da bana yorumlardan yazın. Fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.